İçinde meyve ya da sebze geçen bir şarkı söyler misin?
Çilek dudaklarına yapışıp kalacağım. Kalbine akacağım.
Çilek dudaklarına yapışıp kalacağım.
Sebze. Domates, biber, patlıcan, buna dayanır mı can?
Domates, biber, patlıcan.
E vallahi çok güzel. Ben severim o kara üzüm habbesini. Hayda. Yani şimdi şarkı mı söyleyeyim? Kara üzüm habbesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmersin güzelsin.
Sesim kötü ama benim.
Söyleyin.
İncirler ona kadar kalsaydım bari.
Bize içinde meyve geçen bir şarkı söyleyebilir misin?
Aklıma hiç gelmiyor. Baba. Yok mu?
İçinde meyve geçen bir şarkı bize söyleyebilir misiniz?
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin.
Bu kadar, bu kadar başka bilmiyorum. Sütlü çilekli yavrum sürekli.
Ki sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nere öyle miydi? Ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sütüm?
Meyve. Erik dalı yemektir diyeyim.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz.
İncirler olana kadar kalsaydım bari.
Ceviz adam şip şap şop, karnı davul güm güm güm, saç saçları uzun gıyı.
Söylemek hayır, söyleyemem. Domates, biber, patlıcan aklıma o geldi bir anda.
İçinde meyve geçen hiçbir şarkıyı bilmiyorum. Ha, bir dalda iki kiraz.
Tamam onu söyleyin.
Nasıl söyleyeyim?
İşte söyleyin şarkıyı.
Söylemeyin ya.
Söyleyin ya.
Yok ya, teşekkür.
Hafif böyle bir mırıldanın.
Siz söyleyin, ben eşlik edeyim size.
Yok.
Hadi hadi düet yapacağız. Düet yapacağız.
Ee, kanka bilmiyorum. Ee, içinde meyve geçen.
Sütlü çilekli yavrum seni sürekli, sen mi daldın, sen misin o yürekli?
Çikita muz muz aynen o olur. <laughs> Pepe'nin bir tane şarkısı vardı eskiden. İyi ki yok muz muz.
Aa, meyve ama olmuyor değil mi şu e, Barış Manço'nun şarkısı? Sebze olur mu? Bir tutamla <laughs> Çikita muz muz muz. Çikita muz muz.
Armut dalda olsa senin keyfi balkonda teşekkür.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
Meyve ya da Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.
Meyve veya sebze geçen. <laughs> Karpuz kestim. Aydır karıştırdım ya şarkıyı.
Domates, biber, patlıcan.
Çikita, muz, muz.
He, kara üzüm habbesi, le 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 canım.
Armut dalda, kız balkonda sallanır. Vay vay vay, evet.
Söyleyemem.
Meyve ya da sebze olan. Bir elmanın yarısı oluyor mu? Olur olur. <laughs> Ama ben söyleyemem. Bir elmanın yarısı biri sensin biri ben ama ben söyle ses yok.
Yok, aklıma gelmiyor şu an.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.